Şimdi işaret geldi ve Kocasinan Belediyesi Down Futsal takımı maça başladı. Mehmet oradaydı. Rakibine çarpan top kenar atışıyla oyun devam edecek. Mehmet kaleye vurdu, Mehmet ve gol! bir sıfır öne geçiyor Kocasinan Belediyesi Down Futsal takımı. Büyük bir sevinç, Mehmet bir sıfır öne geçiriyor takımını. Çiçek, Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, kaleciden muhteşem müdahale Hacı Ömer. Hacı Ömer. Şimdi Mustafa Palancıoğlu topu kazandı. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek topu istiyor önüne. Şimdi onunla oynadı. Ondan şimdi topu kaybetti. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek topu ağlarla buluşturuyor. Kayseri şehir protokolünde golü atan isim Kayseri Valisi Gökmen Çiçek. Bir şut ve gol! Koray Taşyürek! Koray'ın golü. Fatih Üzüm, AK Parti İl Başkanı karşı karşıya. Fatih Üzüm topu ağlarla buluşturuyor. Bir top kaybı geldi orada. Şimdi Süleyman, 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 Süleyman direkte patladı. Süleyman direkte patladı. Dört top gol! Süleyman Nurdoğdu. Mehmet Taşdemir işaret geldi ve gol! Mehmet sekiz altı. Dolayısıyla düzenlenen